Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Smash Legends oynuyoruz. Yanımda yine Alex Ramplex var, eski TR birincisi ve şu anki TR Global 1 olan Exo Prince var. Bugünkü amacımız insanları tamamen combo oturtmak. Tabi bu video biraz geç geldi çünkü combo üzerinde baya baya çalışıyordum %100 tutturabilmek için. Şu an lobide 3 tane Redis. Ne olacak ben de bilmiyorum. Ama kombodan bahsetmem gerekirse, daha doğrusu önceden bir build'imize geçelim. Hani build'imiz nasıl diye. Öncelikle Strike in the Veil girdim. Ultimizin ilk saldırısını %60 daha da arttırıyor hasarını. Bir de Weakness Spotted canı %50'nin altında olan kişilere daha fazla vurmamızı sağlıyor. %30. Hunt the Weak %40'lık bir şey sağlıyor. Endurance ve Trophy Collector. Relentless Lightning'le ve Unyielding girdim. Ve bir de şeye girdim. Recharge. Şu an girdiğim build neredeyse en iyi red build'larından birisi. Tabi görmezlik oynayanlar da var. Ama ben böyle girdim. Çünkü bayağı efektif oluyor. Özellikle red'de şu an Recharge gayet iyi. Animasyon iptal yapabiliyorsunuz çünkü ultinizle beraber. 2-3 kez aynı anda ulti atıp adama sadece M1 combo ile öldürebiliyorsunuz. Bu videoda yapabilecek miyim? Pek emin değilim. Şu an 3 tane red girdik zaten. Yani en kötü ne olabilir onu bile bilmiyorum. Ve derken maçı buldu. Ve bot galiba. Büyük ihtimalle bot olacak zaten.
Who's going to be my prey?
3 tane red'in oyunda olması gerçekten çok garip bu arada. Her zamanki gibi ultiyi ben almıyorum.
Do you like it?
Ve yine komboya başlarken bir tane kişinin saldırısına uğradığımız için. Ve ulti basamadım. Neyse şöyle direkt öldürelim. 3 tane red, her tarafta bir red'in sesi duyuluyor. Nasıl hit yedim ben oradan? Hiçbir fikrim yok ve Ignition'ını aldık bu arada botun. Evet, eski TR Top 1 ve yeni TR Top 1 gayet garip bir video olacak derken yine arkadan birisi vurdu. Tabi combo yapamıyoruz şu an. Buradan direkt patlatıyoruz. Şöyle görünmez olup bir tane vuruyoruz. Tekrar görünmez oluyorum. Ve polimorfizit olduk. Kurbağaya dönüştük. Yapacağım bir şey yok burada. Red oynamayalı baya baya uzun oldu. Ve vuramadım. Tamam, şeyi patlattık bir tane. Birisini patlattık yine.
Ve yedik bu arada gidip şeyi direkt. Baya baya canını sakat bıraktık. Hayır, Anyalding'imiz patlayacak. Patlamadı. Hop, ben oradan bir skoru cepleyeyim hemen. Maçı kaybetmek yerine. Ve MVP'yiz. Peter videosundan sonra mükemmel bir MVP'lik geldi tabii Red'le. Peter da minyon olduktan sonra gayet iyi.
Okay, what kind of tricks should I play today?
Şu an lobide benden daha iyi oynayan iki kişi olduğu için bir şey de diyemiyorum. Ve Dominion girdiğimize göre 3 kişi şey yapacak direkt. Atılacak. Ve canı %50'nin altında olanlar büyük ihtimalle bayağı hızlıca eriyecek. Prens'e build'larımız neredeyse aynı.
Do you like it?
Hadi bakalım, birisini tutarsak yeriz.
Are you having fun?
Ve mükemmel bir teamwork geldi. Ve combo yaparken biz patladık arada. Rapunzel oynayamıyorum ve neden Rapunzel bu kadar fazla vuruyor ben de bilmiyorum. Dualist çarı zaten. Şöyle birisini daha öldürelim. Üçüncü kupaya ulaşalım artık. Ve triple attık, mükemmel. Burayı kapak koymak isteyebilirim aslında. Ultim var sandım. Tamamen benim hatam. Hayır. Şeyin curse'ünü yedikten sonra bir de Ravin ultisini de yedik. Seni yıldız gibi keseceğim. Ve alanı ele geçirdik. Hadi bakalım bir botun üzerinde. Evet, biraz eksiltili yaptım ama sonuç olarak yaptım komboyu. Şöyle hemen bunu paketliyoruz.
Get out of my way, kid.
Kafama direkt atlayan bir Kaiser. Ve bu arada orada mükemmel şekilde herkes M1 spam'a başladığından dolayı hiç kimse neredeyse kaçırmadı. Mükemmel şekilde çıktı. Şu an herkes aynı skinde olmadığı için kimse birbirini karıştırmıyor. Birimiz hırsız sezonunun skin'i kullanıyor. Birimiz siyah, birimiz ise mavi. Beyaz daha doğrusu. Bayağı iyiyiz şu an durum olarak. Evet, Prens şey girmiş, Dance Fog girmiş. Görünmezliğin süresini arttırıyor olması gerek o. Hayır, hareket hızını arttırıyor görünmezken. Ve aralarında tek Trophy Collector oynayan benim. Ve aynı şekilde yine Mastery'si en düşük olan benim. Ve Enerjik Vampir skin'i.
Who's going to be my prey?
Ve bu sefer tanıdığımız klanlardan değil. Şöyle birisini, ikisini aradan çıkarttım mükemmel bir şekilde. Bana M1 atarken Ramplex tuttu. Ve direkt komboyu devam ettirmeme gerek kalmadı bile. Bir kez dash atacaksın. Bu kötü oldu. Herkese stun attı Prens. Ve bir kez biçtik. İkinci kez biçer miyiz? Biçemedik. Canım ne kadar az olursa olsun yine alanda kalıyorum. Ve seni katlederek yine fulleniyoruz. Güzel. Şuradan ben de bir adet bombalıyorum. Derken maç bitti zaten. Şu an iki tane red bayağı iş yapıyor yani. Evet, bu video dediğim gibi bayağı garip. Eski TR Top 1 ile şu anki TR Top 1. Yani bir şey de diyemiyorum şu an.
İkisi de önceden bayağı iyi oynayanlar. Daha doğrusu ikisi de beta'dakiler. Burak'la ben tabi biraz oyuna geç kaldım ki bayağı geç kaldım. Jeward'la başladık biz oyuna. Zaten kanalın ilk videosunda bayağı bayağı belli ediyor. Nasıl Master Cat oynadım ve nasıl rezil oldum ve bunlar aynı kompta giriyorlar. Tamam. Direkt şöyle. İlk hit alalım. Tamam, bana çarpacak. Problem değil. Hop. Bir tane vurduk. Hop, ben de oradan Ramplex'le beraber vurdum. Buraya bir şey yapamam. Tamam. Patlayacağız burada. Hala ölmedim. Nasıl yaşıyorum ben de bilmiyorum. Ama sen öl kanka. Ne diyorsun? Hop. Güzel. Uuu, bedava donat. Ve tabii biz arkadan arkalıyoruz. Olması gerektiği gibi. Ve maç skoru. Hayır, patlayacak. Alanda kalalım. Unyielding'imiz var. Pek şey yapmıyorum. Direkt paketledik.
Hayır, yapamadım. Uçta bekledim ama yapabileceğimiz bir şey yok burada. Yani direnebildiğimiz kadar direndik. Ve ben baya baya fazla kill topladım aradan. 4-1 oynamışım. Baya dayanmışım bu arada. Yani o kadar kişinin arasında.
Okay, what kind of tricks should I play today?
Trophy Collector'u fulllediğimizde her türlü bizim aleyhimize işliyor. Tabi fullleyebilirsek. Fullleyemezsek bizim şeyimiz olmuyor.
It's time to pull pranks.
Ve yine aynı adamlar. Biz tabi red'e mahkumuz.
Are you having fun?
Tamam, hit yiyelim, problem değil.
Do you like it?
Yok, onu ben alayım kanka, kusura bakma.
Having fun?
Hayır. Evet.
You! I'm gonna get
Discord'da sesli olsaydık büyük ihtimalle teşekkürler diye şey geçerdim. Ve yine yedim. Ve yine görünmez ola ola milleti paketliyoruz.
Are you having fun?
Ve şuradaki red'i ben yiyorum artık. Ben yine ona vuracağım, vurdum. Ops.
Are you seeing stars yet? How dare you? I fell over. Are you seeing stars? I cut them up. I scared you like it?
Ve mükemmel.
I bet I scared you.
Tamam. Early ulti aldık.
Yani şu an canım da yok. Unyielding'im de yok. Bedava donatız şu an.
Are you having fun?
Yummers. Artık zayıfları aradan çıkartabilir miyiz? Tamam, ben aradan çıkarttım yine bir zayıfı. Ve beni aradan çıkarttılar bu sefer. Ve Victor Ecstasy girmiş garip bir şekilde. Yani o kadar gerekli olmayan bir şey ki. Tamam. Tabi bu sefer Ramplex beni patlattı. Briar'ın ultisi sağ olsun. Şöyle ben seni patlatayım kanka ultine. Ayıpsın. Ve Ramplex yine benim baya baya ağzıma sıçtı orada. Evet, Briar'ın en kötü yanlarından birisi. Takım arkadaşlarınızı baya baya domine edebiliyorsunuz. Ve tüm killleri ben toplamışım. Direkt kill odaklı oynamışız. Bu videoda tabi baya combo çekemiyoruz. Sebebi belli. Biz combo çekmeye başladığımızda ya recharge'ı çoktan harcamış oluyoruz ya da adamlar şey yapmış oluyor. Tamam, ben bunları... Evet, ben bunları klip olarak alacağım bu arada. Yeri geldiğinde bunlardan belki bir edit çıkartırım hani komik anlar adında. Zaten öyle bir video üzerinde şu an uğraşıyorum. Bir VS videosu üzerinde. Onun editi bayağı uzun sürdü neden? Gereksiz şekilde. Hani arkada bir yandan Binding of Isaac için mod yaparken, bir yandan wallpaper uğraşırken, bir yandan da farklı farklı şeylere uğraştığım için hani çizim gibi şeylerle. Biraz işim zor. Yaş yani. Ama yine bunları ekleyeceğim. Daha comeback attığım bir tane shorts videosu var. Onun da editini yapmadım. Ve bunun bir editi var. Umarım bunu ekledim diye Ramplex yorumlarda bir şey demez. Hani troll olsun diye. Yani erkeklerin sohbeti bayağı güzel.
Bunlardan gerçekten bir an çıkartmam gerekecek benim.
Who's going to be my prey?
Ve bot attı. Yammers. Tüh, tutamadım. Ben önce iş yapmışım skill ama. Her neyse.
I bet I scared you. Disturb me. Are you having fun? I cut them up into the shape. Do you like it? Getting in my way.
Şu an sadece izliyorum yani bir şey de yapmama gerek yok bence. Arada falan M1 falan sallıyorum. Şu an izleyeceğim sadece. Evet. Red'le oynamayalı gerçekten bayağı uzun oldu ya. Uzun süredir Red falan oynamadım. Hani normal şekilde oynamadım. Genel olarak şey hesabımda da oynamadım. Sıfırdan 15.000 kupa hesabında. Ama şu an fena değiliz yani. Onca süre Red oynamadıktan sonra. Yaklaşık kaç oluyor? 8 gün falan bir Red oynamadım. Uzun süredir. Ve bu videoda bu kadar iyi performans gösterebildiğime göre bayağı iyiyiz. Galiba yine bot atacak.
Who's going to be my prey?
Robin'in yine skilline kafa attık.
Are you having fun?
Şöyle birisini paketledik.
All eyes are on me today. Are you seeing stars?
Orada ne olduğunu hiçbir şekilde görmedim. Anlamadım.
Getting in my way.
Dikkati nedense bir an Gojo sandım. Evet. Kötü bir şakaydı bence ama bir an KitKat diye okudum. Ve KitKat deyince yine aklıma Gojo geldi. Yani klasik Jujutsu Kaisen meme'lerinden.
Did you see that?
Evet, şu an bu videoda bir lose oldu ve birkaç tane gerçek oyuncu geldi. Şu an video fena değil. Yani en azından paso bot değil. Dediğin şu sticker'ını takacağım. Evet, Red koleksiyonumuz genişliyor. Ve Molly, rakip okumaya yönelik en kanser karakterlerden birisi. Ve yine gerçek maç değil sanırım.
Who's going to be my prey?
Biz hemen şu taraftan gidip birisini şişleyelim hızlıca.
Are you having fun?
Ve Zepeta bizi targetladı.
Are you seeing stars?
Kalp atma sesinden şey olduğunu anlayabilirsiniz.
You better stop it right
Şöyle ikisini de şişleyelim. Hop.
Here I am.
Ve 3'te 3 gelmedi, evet. Üzdü. Yani hasarı minimalize etmek için ulti atmak ne kadar mantıklıydı bilmiyorum ama. Yani. Eksik hasar eksik hasardır. Ve yine Golden Environment'dan dolayı şeyimiz boşa gitti. Hemen onu aradan çıkartalım. Sonra biz de bir tane vuralım.
You like the taste of these scissors? Are you having fun?
Ve maç bitti. Evet. Bu video biraz boş olmuş olabilir. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Yapabildiğim en iyisi bu. Dual değil. En azından bir videoda iki şeyi birleştirmek gayet iyi oldu. Her neyse dostlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.